Ben Gölge Maske ve bugünkü videomuzda Mortal Kombat Mobile oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunun anketini yaptım. Ankette gördüğünüz gibi çoğunluğun seçmesine göre oyunu çekiyorum. Şöyle giriyoruz. Tabi daha önce oynadım. Karakterleri bu seviyeye getirdim. Bu karakterler var. Şöyle. Karakterlerin ekipmanları gördüğünüz gibi. Her neyse, maça başlayalım. Hadi bakalım. Gel. Gel hadi gel hadi gel. Hoppa. Gel bakalım. Hop, bitti. Easy. <clears throat> İlk turu bitirmiş oluyoruz böylece. Karakterlerin level'ı böyle. Böyle de karakterlerimiz var. Burada bir sürü karakterim var gördüğünüz gibi. Noob Saibot, Scorpion. Bir tane daha Scorpion'umuz var. Bu level otuz bir olacak. <coughs> Gördüğünüz gibi hadi bakalım açıl. Hadi gel, hadi gel. Şu anda bu Scorpion'a seviye kasıyorum. Diğerleriyle oynamak basit oğlum. Level'ları çok yüksek olduğundan çat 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 çat. Bak aldım bile. Noob Saibot'la oynamak falan kolay ya. Şöyle bakın. X-Ray'sine kadar açık yani bu karakter. Bir de şöyle bir pasifi var bunun. Bak gördüğünüz gibi şey fırlatıyor. Bak şu anda benim hasarım iki kat. Biz ama şurada bak bonus var benim bir tane. Hop, o bonus sayesinde daha çok vuruyorum. Kısa bir süreliğine. Seçildiğinde direkt Scorpion. Gel bakalım. Ateş. Hop zincir. Bitti. Gördüğünüz gibi yapıyoruz. Level atladı. Benim level'ımda zaten şey. Kule bitti. Sıradaki kuleye geçiyoruz. Benim level'ım da yirmi dört zaten. Şöyle geçelim. Oo, gözükmüyor. Random karakter var kırk level'lık. yirmi beşlik var. Bir de otuz üçlük var. Sıkıntı yok. Hiç zorlamayacak beni bile. Bu mu? Ya bunun ilk özelliğini hiç sevmiyorum ya. Doldurduğumuz özelliği direkt bitiriyor. Bak gördünüz mü? Bar boşaldı yine. Ama ben yaktım. Kanama bıraktım bir de. Gel. Noob Saibot gel. Yapıştır. Astir. Tövbe tövbe. <laughs> Ne belasın ya. Hop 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 hop. Yapıştır. Baba. Gölge olduk şu anda. Öldüğümüzde bir şey olmuyor aslında. Gölge olarak normal halimizde geri geliyoruz işte kısa bir zamanda. Gölge olarak yani iki canımız var. Öyle düşünün.
Gölge formu ikinci özelliği zaten. Ölene kadar işte gölge olarak oynayabiliriz işte. O P özelliği bu. Scorpion'u göstereyim. Gördüğünüz gibi bu da Scorpion'un ikinci özelliği. Hadi be. Bunun ikinci özelliğini tam göstereyim de. Çat ateş topu. Çap. Bu. Çap ne oğlum? Bu kadar. Zaten benim bir karakterim hepsine bedel oluyor neredeyse yani. Bakın şimdi. Sadece bir karakter ile oynayacağız. Hangisi olsun? Hangisiyle oynayalım tek? Hiç değiştirmeyeceğim. Tam on beş level'lık Scorpion'la oynayalım. Bakalım. on beş level'lık Scorpion'un la tek başıma bitireceğim. Scorpion on beş level direkt kanama hasarıyla başlıyor bak. Yaktık. Kaçırdım. Ya. Yak. Abi ben niye ben bu kadar kötü oynadım? Al. Ha bunda da gelince o kısa süreliğine. Gel. Ben bir gölge olayım. Asit tükürdü be. Değişemeyeceksin ki sen. Abi canı az olmasına rağmen gölgeyle daha iyi oynuyorum valla. Öldü. Çak. Oynayamadım lan. Normalde on beş level'lık Scorpion'la hepsini alırdım. He he alırdın alırdın <laughs> diyorsunuz şu anda. Ciddi ciddi aldığım oluyor ama. on altı level oldu zaten. Bir de orijinal Scorpion'lu olan Mortal Kombat X. Bu direkt gelince za- Aa bak bu şu anda şey. Gel. Yemezler koçum. Hop. Gel bakalım. Come here. Çat.
Kendine güç bastı ya. Tek bir karakterle oynamak ne zor mu oldu lan. Önceden tek karakterle bitirebiliyorduk. Gel bakalım. Adam kalkan falan dinlemiyor ya, baksana. Oğlum diğer karakterlerin canını zaten indirmişim. Sen bu karakteri niye geri çağırıyorsun ki? Yettin be. Bu kadar. Easy. Ne zorladı be herif ya. Ama neredeyse dayanıyordu ya. Neredeyse dayanıyordu. Şöyle şu testi yapalım. Testler kolay oğlum. Sadece tıklıyorsun. Patates mi kırdım lan ben? Herhalde. iki bin beş yüz verdi. Boss mu var? Boss ne acaba Allah? Merak ettim. Boss'u merak ettim. Şu bölümü hemen geçeyim, boss'a geleceğim. Hızlıca geçip geliyorum. Şansa boss Sub-Zero çıktı ya. Eklentisi yok. kırk seviye. Cana hayvan gibi oğlum, bu ne? Başlayalım bakalım. Direkt ne yaptı? Kalkan bastı kendine ya. Gel. Bu Sub-Zero bu kadar güçlü olamaz oğlum. Boss diye kesin. Alamayacağım galiba. Yok, alamam abi. İmkansız. Kalkanı açmıyor bir kere. Açmıyor, gördünüz mü? Kalkanı hiç açmıyor. Sürekli de blok breaker basıyor. Kendini koruma altına alıyor.
Gel. Alırız bu arada. Alırız. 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 Hadi. Yeah! Tekmeyi öldü. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.